Hanımlar, beyler, herkese güzel bir Isparta pazarından merhabalar. Bugün bilenler bilir, Isparta'da Kovada bölgesinin yakınında Kasnak Meşesi Ormanı tabiat alanı var. Oradaydım. Birkaç saat vakit geçirdim. Yine biraz mantar peşinde koştum. Onların videolarını ekleyeceğim videonun içine. Yine kayda değer bir şey bulamadım ama yine de birkaç tane mantar buldum. Hevesimizi aldık yani. Şimdi hem videoyu burada başlatayım hem de siz çevreyi görün istedim. Bugün boş konuşmayayım. Kasktaki ses sorununu nasıl çözersiniz? O konuda biraz bilgi vereyim istedim. Öyle başlıyorum bakalım. Şimdi bu yol fena değil yine ama ileride yol ilerledikçe kötüleşecek. O yüzden videoyu bir yerde keseceğim. Bu alanın tamamında konuşmayacağım çünkü belki fark ediyorsunuzdur, sesim titriyor. Şimdi sessiz kask mevzusu neden önemli? Şu sebepten önemli abi. Birincisi sağlığın için önemli. Uzun süre yüksek desibelli bir gürültüye maruz kalırsan işitme kaybı yaşamaya başlıyorsun. Bu konuyu biraz açmak lazım. Neden, nasıl oluyor bu? Öncelikle desibelden bahsedeyim. Şimdi ortalama bir insanın konuşma sırasında çıkardığı desibel miktarı 60. İşte bağıran bir insanın çıkardığı desibel miktarı 80. İşte bir rock konseri 90 desibel. Ne bileyim, bir jet uçağı yanında kalkıyorsa 120 desibel. İşte tüfek atıyorlarsa 140 desibel gibi kademe kademe bu gürültü miktarı artıyor. Şimdi bizim açımızdan değerlendirsek, bir motosiklet sürücüsünün açısından baktığımızda 100 km hızla ilerlerken naked bir motosiklette ortalama bir kaska sahip birisi kulağında 90 desibelle 100 desibel arasında bir gürültü hissediyor ki bu yüksek bir gürültü. Bu gürültüyü ne kadar süre kulağında hissettiğin, bu gürültüye ne kadar maruz kaldığın çok önemli. Nasıl olur bu? Şuradan mı gideyim? Hadi şuradan gideyim. Macera olsun.
Hop geçtik. Şimdi bu gürültüyü ne kadar süre kulağında hissettiğin önemli. 90 desibel bir gürültüyü işte 6 saat 8 saat civarında kulağında hissedersen kulağında kalıcı bir işitme kaybı yaşıyorsun. Onun bir tablosu var. O tabloyu paylaşayım. Tam aklımda değil hepsi. İşte bu desibel arttıkça maruz kaldığın süreyi de azaltman gerekiyor. Yani diyelim ki sen işte 110 desibele maruz kalıyorsun. Yine tabloda yazıyordur ama işte 3 saate falan düşüyor bu süre. Bu bizim için şu yandan önemli. Şimdi 100 km hızla giderken sen 90 desibele maruz kalıyorsun ama işte güçlü bir motorun var. 150 ile gidiyorsun. Seyir hızın o. O zaman 3 saate işte 2 saate kadar maruz kalma süreni düşürmen gerekiyor. Ve bu büyük bir sorun. Ben yıllar önce motosiklet.net'te bir başlık görmüştüm. O başlıkta bir abimiz racing bir motora sahip. İşte açık egzoz var. Biraz da basmış, 150-200 km hızlarla gitmiş. Ve 5-6 saatlik bir yolculuğun sonunda abimiz %30'luk bir işitme kaybına maruz kalmış ve en kötü yanı bu işitme kayıplarında çoğu zaman bir çınlama da size eşlik ediyor. Ömür boyu yaşamak zorunda olduğunuz, duymak zorunda olduğunuz bir çınlama geliyor. O yüzden bu sessiz kaska veya kasktaki ses sorununa bir çözüm üretmek zorundayız. Şimdi bende de bu sorun meydana geldi. Ya ben yeni bir motosiklet sürücüsüyüm. Bu motosiklet de çok hız yapan bir motosiklet değil. Ama ben 1-1,5 saatlik bir yolculuk yaptığımda sıkıntı yaşıyorum. Ya eve gidiyorum, kulağımda bir çınlama, işte bir baş ağrısı, yorgunluk hissiyatı. O yüzden sessiz kask nasıl olur onun arayışına girdim. Ben başta hata yaptım. Aslında kask alırken bu kadar ucuza kaçmamam lazımmış. İşte benim kask LS2 FF 352. 352 mi 353 mü? İşte o Rocky modeli. Bu kaskın çene pedi yok. O yüzden içinde bir rüzgar türbülansı var. Bence ilk çözmeniz gereken şey bu çene pedi. Kaskınızda yoksa eklemeye çalışın. Birinci çözüm bu. Ben ne yaptım? Hanımın likralı bir pantolonu vardı. O pantolonu aldım abi. O pantolonun paçasından bir parça kestim. O parçayı çene pedi olarak kullanıyorum. İşe yaradı mı? Vallahi yaradı. Fena değil, güzel oldu. Bir ikinci problem olarak ne yapıyordu bu kask? Bu kaskın abi vizörlerinde, hatta dur ya şurada Dur bakayım, boşa atayım abi. Siz yapmayın ama ben yapacağım. Heh. Motoru stop ediyorum. Siz yapmayın. Tamam mı? Bu güvenli değil. Ama burası full bayır aşağı, ben böyle inmeyi tercih edeceğim. Birazcık böyle gideyim. Yolun halini de görün. Buraya gelmek isteyenler Kasnak Meşesi Ormanı'na ona göre karar versin. Çünkü yol çok taşlık. Zarar verebilir motora. Kırıcı bir yol. Şimdi ne dedim? Hanımın likralı pantolonundan çene pedi yaptım. Bir de vizörlerde problem var. Vizörler için ne yapmak lazım? Şimdi vizörler köşelerinden çok fazla rüzgar alıyor. O rüzgarı kesmek lazım. Ben çözüm olarak 2 liralık kapı fitillerinden çözüm ürettim. Her türlü alet edevat satan yerde var. Metresi 2 lira. Alabilirsin. Nasıl yaptık? İşte vizörün etrafını onunla yalıttım. İşe yaradı mı? Yaradı. Ama işte çok da kullanışlı bir yöntem değil. Neden? İşte vizör tam kapanmıyor. Ya yine de hafif bir rüzgar alımı var. Vizör tam kapanmayınca yüksek hızlarda açılma riski ortaya çıkıyor. Vesaire vesaire. Öyle sıkıntılar yarattı. Bir de tam yapışmıyor. Ara ara atmalar yapıyor. Güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırman lazım. Öyle yapıştırsan kaskın üstünde iz kalacak falan filan derken o da benim kafama tam yatmadı. <clears throat> Hadi ben yine şeyi açayım ya. Motoru çalıştırayım. Hiç böyle motovlog havasında gitmiyor çünkü. Hop. En azından motor freniyle ne yapalım? Motor da çalışsın. Sessiz olmuyormuş. Neyse. Ne dedim? Tam yine randıman alamadım. Ve arayışıma devam ettim. Abi arayışım beni nereye getirdi? Ya ister istemez gidip ne yapacaksın? İyi bir kask alman lazım. Bu işin çözümü buraya geliyor. Ne o çözüm? İşte mesela Schubert'in C3 Pro'su. 82 desibel demiş fabrikası. Naked bir motosiklette 100 km hızla giderken ki güzel bir değer. Daha aşağısını ben duymadım. Sonra aynı firma yine Schubert'in C4 Pro'su çıkmış. O 85 desibel. Biraz daha yükselmiş. Ama bunlar yani en iyi rakamlar. Piyasadaki en iyi rakamlar bunlar. Bunlardan daha iyi rakam yok. Ama fiyatlara bir geliyorsun abi. Fiyatlar çok fazla. 3000'ler, 3500'ler. Öyle paralar var. Öyle paralar olunca da Abi herkesin cebinden tak diye o paralar çıkmıyor. Benim cebimden şahsen çıkmıyor. Arayışa devam ettim ben de. Ki şu da var. Şimdi 3500 lira vereceksin. Tamam, iyi güzel hoş aldın. 82 desibel. Ama 82 desibel aslında o kadar da iyi bir değer değil. Beyler videoya burada bir ara vereyim. Çünkü çok ses titriyormuş gibime geldi. Düzelince tekrardan açacağım.
Mavileşen boletuslardan uzak durmaya çalışın başlangıçta. Ben acemiyim, pek bulaşmıyorum.
Şimdi ne diyordum? C3 Pro'nun desibeli 82 desibel. Abi işte 82 desibel de aslında çok da düşük bir desibel değil. Onda da 10 saat boyunca o desibele maruz kaldığında problem ortaya çıkıyor. Veya şöyle düşün. C3 Pro'un varsa muhtemelen güçlü bir motorun da vardır. 150-160'da yol yapıyorsan yine sen o desibeli 95-100'lere doğru çekiyorsun anlamına geliyor. Bu da yine yüksek bir desibel ve problem yaratacak uzun vadede demek. Şimdi ben çözüm olarak ne yaptım? Son çözüm. Kesinlikle son derece memnunum. Kulak tıkacı. Ses kesen kulak tıkaçları var. 3M'in işte 3-5 tane daha farklı firma var. O firmaların kulak tıkaçları çok güzel işe yarıyor. Firmanın dediğine göre 26-30 desibel civarında ses kesim özelliği var ki gerçekten doğru. Ben şu anda motosikletin üstünde bunları kullanıyorum ve yani abartmayacağım. Neredeyse bir otomobil sessizliğinde yol yapıyorum. Yaklaşık 90-100 desibel civarında bir dayı hop. Yaklaşık 90-100 desibel civarında bir gürültüye maruz kalmışsam 30 desibel düşürdüm. Abi nereye geliyor bu işte? 60 desibele, 70 desibele geliyor ki o da gerçekten de bir aracın içindeki gürültüye eşdeğer.
Dezavantajı var mı? Evet var. Dezavantajı ne? İşte kulağında bir doluluk hissi var bir miktar. O rahatsız edebilir bazılarını. İkincisi birçok sesi kesiyor. Yani duymak istediğin sesleri de duyamayabiliyorsun. Ne bu? Mesela şehir içi trafikte ben sağımda solumda arkamdaki aracın sesini duymak istiyorum. Çünkü aslında bir tayin yapıyorum ben o seslerden. Allah. O seslerden bir tayin yapıyorum. Ama şehir içinde bunları kullanırsam işte o farkındalık bir anda uçup gidiyor. Öyle bir sıkıntı var. Bir de mesela pompacıyla falan konuşurken ezbere konuşuyorum. Adamın ne dediğini tam anlamıyorum. 20 liralık diyorum. Tamam 20 liralık diye dolduruyor. Herhalde iyi akşamlar dedi diyorum. Sağ ol deyip geçiyorum. Öyle yani. Böyle sıkıntılar yaşatıyor. Ama sonuç olarak gayet güzel. Gayet keyifli. Konfor seviyenizi gerçekten yükseltiyor. Mesela ben şimdi bugün 100 kilometrelik bir tur yaptım. Ama eve gittiğimde baş ağrısı çekmeyeceğim. Böyle bir faydası var. Ve fiyatları da çok uygun. Yani ne kadar? Yaklaşık tanesi 5 liraya falan denk geliyor. 3 lira, 5 lira o civar ücretleri var. Ben özellikle kulağımdan düşer kaybolurlar diye bunların iplikli olanları var, birbirine bağlı. Onlardan tercih ettim. Bunlardan tercih edebilirsin sen de. Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Tek kullanımlık değiller. Genelde paketlerin üstünde öyle yazıyor ama tekrar tekrar kullanabiliyorsun. Kolay kolay yıpranmıyorlar aslında ve yıkanabiliyorlar da. O yüzden faydalı. Şimdi bir de bu tıkaçların ikinci bir versiyonu var. Alpine diye bir marka yapmış. Tanesi 150 lira, çifti 150 lira. Ve fark olarak ne var? Fark olarak şu var. Filtreli. Her sesi engellemiyor. Çok güzel bir şey bu. Ben denemedim, kullanmadım ama almayı düşünüyorum. Kullanan herkes güzel yorumlar atmış. Ne yapıyor? İşte rüzgar sesini, motorun o gürültüsünü engelliyor ama filtresinden işte pompacının sesini, solunda sağında giden aracın sesini az da olsa duyabiliyorsun. Yani filtre dediğine de bakma. Muhtemelen o kulaklığın içinde hafif bir boşluk var. O boşluktan bir miktar ses geçiriyor. O sesi duyuyorsun. Ama mantıklı mı? Çok mantıklı. İleride almayı düşünüyorum. Ya bu şekilde. Bence her motosiklet kullanıcısının bu ses konusunu kafasında bir köşeye yazması lazım. Çünkü çok önemli bir konu bence. Ben 50 yaşıma 60 yaşıma geldiğimde abi ne bileyim belki torunlarımız falan olur. Onların sesini rahatça duymak istiyorum. Veya hadi torunlar olmadı diyelim. 50 yaşımdayken de belki bir Harley ile bu yolları yapmaya devam etmek istiyorum. O yüzden Her motosiklet kullanıcısı dikkat etmeli. Özellikle işte racing, açık egzoz, yüksek hızlarda seyreden kişiler zaten bu önlemi en başından almalılar. O şekilde. Yeni videolar gelecek, devam edecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.